Vartaş Elazığ Sporlu futbolcular ve teknik heyeti Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz'ı makamında ziyaret etti. Denizli Spor maçında futbolculara başarı dileklerinde bulunan Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, Denizli Spor karşılaşmasını kazanmaları halinde alın terleri kurumadan galibiyet primini soyunma odasında dağıtacağının sözünü verdi.
Hedefimiz Elazığ'ın şampiyonluğu.
Evet.
Süper Lig'de olması. Yani Süper Lig'de olması için bütün çalışmaları yapmak durumundayız.
İnşallah hep beraber.
Ee, onunla ilgili de e, zaten Sayın Kulüp Başkanımız e, ve e, Vartaş e, Yönetim Kurulu Başkanı tahmin ediyorum e, görüşüyorlar, görüşmeler oluyor. E, yani Elazığspor'u e, bulunduğu noktadan Süper Lig'de e, mücadele eden bir takım haline getirmeliyiz. Getirmemiz lazım. Bu konuda bizler de e, manevi olarak madden yapabileceğimiz bütün desteklerimizi, yardımlarımızı yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz inşallah. E, ve e, bizim burada belki yapacağımız en büyük destek manevi ve psikolojik destektir. E, Elazığspor'la ilgili açmış olduğumuz kampanya zaten devam ediyor. E, süreç devam ediyor. Yani tam istediğimiz düzeyde gitmiyor ama vesile olsun. Ben bu vesileyle tekrar Elazığ'daki iş adamlarımıza, hemşehrilerimize, Elazığ dışındaki iş adamlarımıza buradan seslenmek istiyorum. Yani bu takım hepimizin. Bu takım Ahmet'in, Mehmet'in takımı değil. Dolayısıyla bu takıma herkesin sahip çıkması lazım. Herkesin yardımcı olması lazım. En azından o başlattığımız kampanyaya belirli oranlarda yardım yaparak bu gidişatı biraz daha iyileştirme imkanı olur. Temennimiz o, duamız o. Ama netice itibariyle bir maça çıkıyoruz. Denizlispor maçındayız ve bu Denizlispor maçını da inşallah en iyi sonuçla alıp yolumuza devam etmemiz lazım.
Vartaş Elazığspor'un başarılı orta saha oyuncusu Sebefya ile Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz arasındaki diyalog ise ziyarete damgasını vurdu. Sebefya, Belediye Başkanı Yanılmaz'la birlikte şampiyonluk sözü verdi.
Nasılsınız başkanım?
Çok teşekkür ediyorum.
Ee, sizinle şampiyon olacağız inşallah.
İnşallah. Bravo sen. Bravo. Bir alkış arkadaşlar. İnşallah e, Denizlispor maçına e, özel bir e, önem veriyoruz.
And hopefully against Denizli.
Hepiniz de özel bir önem veriyorsunuzdur.
Uh, we're giving it importance, how this match important for us.
Buna inanıyorum. Dolayısıyla e, pazar günü sizler sahada yere sağlam basarken bilin ki tribünlerde biz de sizin kadar heyecanla bu maçın sonucunu bekliyor olacağız.
And on Sunday you guys gonna be pitch. And you have to know from the tribunes. And I'm gonna be with you guys too for
Direct from my heart.
Netice itibariyle e, Elazığ'daki iş adamlarımızdan e, katkı sağlayabilecek olanlardan her görüşmemizde biz Elazığspor'a bir e, katkı istiyoruz.
So try to get money from the businessmen from the Elazığ.
Ben öyle tahmin e, ediyorum ki inşallah e, bu o, Denizli Spor maçını Vartaş'ın yönetim kurulu başkanı da çağıracağım.
I'm just guessing.
Onlarla da birlikte e, izleyeceğiz, birlikte olacağız.
And I'm gonna call the sponsor for Vartaş present too for this match.
Ve e, büyük ihtimalle de e, galibiyet primlerinizi de inşallah e, soyunma sahasından ayrılmadan da ellerinizde olmuş olur.
Possibility, the winning bonus, and they're gonna bring,
İnşallah teriniz kurumadan e, galibiyet primlerinizi o gün alırsınız inşallah.
and that's why, you know, before your sweat is get dry, and you guys gonna get your bonus.